Selam arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Bizleri sorarsanız şükürler olsun iyiyiz. Kahvaltı hazırlıyorum. Günaydınlarınız olsun. Gününüz aydın olsun. Çayımızı demledim. Su koydum biraz. Kapağını kapatalım. Kaynasın. Burada tarhana çorbası yaptım arkadaşlar. Şifa deposu. Boğazlarım sızlıyor, ağrıyor. Bir de çorba içelim yanında dedim. <clears throat> Burada da süt aldım. Kaymağı üstüne donmuş, pişirdim. Komşumdan inek sütü aldım. Pişirdim arkadaşlar. Birazını yoğurt yaparım. Birazını içeriz. Böyle. Böyle işte arkadaşlarım. Bugün kahvaltıya misafirim gelecek. Şöyle hazırladım. Gördüğünüz gibi. Çok sevdiğim bir abim geliyor. Taze yeşil biberimiz bahçemizden. Salatalık, domates. Ne güzel şöyle naneyle maydanoz topladım. Az önce taze taze arkadaşlar. Burada da poğaça yaptım kahvaltımıza. Görüyorsunuz. Tulum peynirimiz, bal, vişne reçeli bahçemden. Burada bazlamalı mayalı ekmeğimiz var arkadaşlarım. Sucuğumu da doğradım böyle tavaya. Bu da abimgilin danalarının sucuklarından kendileri yaptırıyor. Dana sucuğumuzu da, onu da abim geldi mi hemen pişireceğim, sıcak olsun.
Sucuk soğudu mu donar. Şöyle mis gibi kahvaltımız arkadaşlarım. Önce sıcak bir çorbamızı içeriz. Üzerine de kahvaltımızı yaparız çayımızla beraber. Böyle işte arkadaşlarım. Size şöyle bir de balkonumu göstereyim. Şehirdeki evim burası arkadaşlar. Karaman'da şehirdeki evimiz burası. Bahçemin biberleri burası daha duruyor. Buradan topladım. Salatalığımı buradan. Şöyle yakınlaştırayım size. Taze taze. Az önce buradan topladım arkadaşlar. Maydanozum da, nanem de <laughs> burada. Tazece oradan topladım. Telde orada bir de kavun var arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Şöyle buradan da balkonumun manzarasını göstereyim sizlere.
Böyle işte arkadaşlarım. Bize afiyet olsun. Size de hayırlı, huzurlu, mutlu günler olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.